Bir zamanlar, yedi rengin dostlukla bir arada yaşadığı büyülü bir gökyüzü ülkesi varmış. Bu ülkenin en neşelisi, elbette ki gökkuşağıymış. Her yağmurdan sonra gökyüzüne çıkar, çocukların yüzünü güldürür, çiçeklerin daha canlı açmasını sağlarmış. Ama bir gün, gökyüzünde tuhaf bir sessizlik olmuş. Yağmur durmuş, güneş parlamış ama gökyüzü bomboş kalmış. Gökkuşağı hiç görünmemiş. Bunu fark eden ilk kişi küçük bir kız çocuğuymuş, Mavi. İsmini denizlerden alan bu minik kız, penceresinden dışarı bakıp, "Gökkuşağı nerede?" diye fısıldamış. O gece rüyasında gökkuşağını görmüş. Ama ne kadar garip. Gökkuşağı solgunmuş. Renkleri silinmiş, yalnızca gri bir şerit gibi gökyüzünde asılı kalmış. "Renklerimi kaybettim," demiş hüzünle ve hiçbir yere gidemiyorum. Mavi, sabah uyanır uyanmaz karar vermiş, gökkuşağının renklerini bulacak ve onu tekrar eski haline getirecekmiş. İlk olarak kırmızıyı aramış. Ormanın derinliklerinde, yaprakların arasında saklanan bir kırmızı kuş bulmuş. Kuş, "Kırmızı cesarettir," demiş. "Ama korkularını yenmeden bana ulaşamazsın." Mavi, yüksek bir ağaçtan atlamak zorunda kalmış, tüyleri diken diken olsa da cesurca atlamış ve kuş, bir tüyünü vererek, "Bu gökkuşağı için," demiş. Sonra turuncuyu aramış. Turuncu, gülümsemenin ve sıcacık kahkahaların rengiymiş. Yaşlı bir palyaçonun kaybolan gülüşünü geri getirmesine yardım etmiş Mavi. Palyaço tekrar gülümseyince, cebinden parlak bir turuncu mendil çıkarıp Mavi'ye vermiş. Sarı için güneşin en parlak noktasına çıkması gerekmiş. Minik bir bal arısıyla arkadaş olmuş ve onunla birlikte en tatlı poleni toplayıp güneşe sunmuş. Güneş, kıkırdayarak bir ışık hüzmesiyle sarı ışığını Mavi'ye hediye etmiş. Yeşil, bir kaplumbağanın kalbindeymiş. Kaplumbağa, huzurun rengini saklarmış. "Benimle bir gün boyunca yavaşça yürü," demiş. Mavi sabırla onunla yürümüş. Akşam olunca kaplumbağa bir yaprak vermiş, "İçinde barış var," demiş. Mavi, maviyi zaten taşıyormuş içinde. Denizin, gökyüzünün ve gözyaşlarının rengini.
O yüzden bu rengi aramasına gerek kalmamış. İndigoyu, yani çivit mavisini, gece göğünde bir baykuştan öğrenmiş. Sessizlik içinde düşünmeyi, duygularını anlamayı öğrenmiş. Baykuş bir tüy bırakmış, bilgelikten yapılma. Son olarak, mor. Bu en zor olanıymış. Mor, hayallerin ve gizemin rengiymiş. Uçsuz bucaksız bir lavanta tarlasında, küçük bir kelebekle karşılaşmış. Mor, içindeki hayal gücünü unutmamakla ilgilidir, demiş kelebek. Mavi gözlerini kapatıp, küçükken çizdiği mor ejderhayı hayal etmiş. Ejderha gökyüzünden süzülerek gelmiş, bir mor taş bırakmış önüne. Tüm renkleri bir araya getirdiğinde, gökkuşağı tekrar canlanmış. Gri çizgi yavaş yavaş renklere bürünmüş, gökyüzü parlamaya başlamış. O günden sonra ne zaman bir çocuk gökyüzüne baksa, gökkuşağı onlara bir şey fısıldarmış. Renkler dışarıda değil, içimizdedir. Ve mavi, her zaman gülümsediğinde, gökyüzü biraz daha renkli görünürmüş.